Madde kullanımının belirtileri kullanılan maddeye göre farklılık gösterse de erken tespiti oldukça önem arz etmekte. Madde kullanımı belirtilerini biz fiziksel, psikolojik ve sosyal olarak 3 ana başlık altında topluyoruz. Tabii davranış değişiklikleri meydana geldiği gibi her davranış değişikliğini de madde kullanımına bağlamak doğru değildir. Bu konuyla alakalı ergenliğin sosyal ve duygusal değişimlerini veya eşlik eden ruhsal bozukluklarının tanı ve tespitini uzman çocuk ve ergen psikiyatristleri veya yetişkin psikiyatristleri tarafından değerlendirilmesi uygun olacaktır. Madde kullanan bireylerde zamanla aile içerisindeki ilişkilerinde azalma, yalnız kalma, arkadaşlarından uzaklaşma, sık ve çabuk arkadaş değiştirme, fazla para harcama, fiziksel değişikliklerin yanı sıra ruhsal değişiklikler de eşlik etmekte. Fiziksel belirtiler terleme, bitkinlik, halsizlik, göz bebeğinde küçülme, göz bebeğinde büyüme, bulantı, kusma, ishal, gün içerisinde aşırı neşeli veya saldırgan haller, uykusuzluk, genel uyku bozukluğu gibi belirtiler sayılabilir. Sosyal ve psikolojik belirtilere gelince az önce de bahsettiğimiz gibi arkadaşlık ilişkilerinin azalması, sık ve çabuk arkadaş değiştirme, aile ilişkilerinin bozulması, yalnız kalma isteğinin artması, fazla para harcama, gelecekle ilgili herhangi bir beklenti içinde olmama, okul yaşantısından uzaklaşma ve okulla ilgili gerçekçi planlamalar yapamama gibi belirtiler sayılabilir.